Şimdi arkadaşlar yine başka bir soru tipiyle karşı karşıyayız. Bu polinomun x kare eksi iki x eksi bir ile bölümünden kalan bx artı on dörtmüş. Şimdi x kare eksi iki x eksi bir çarpanlarına ayrılmıyor. Ayrılsa başka yolla gidecektik. Ayrılmadığı için izleyeceğimiz yol şu. İfadeyi sıfıra eşitleyeceğiz. Buradan x kareyi yalnız bırakacağız. Sıfıra eşitlersek x kare buradan iki x artı bir gelecek. Polinomda x kare gördüğümüz her yere iki x artı bir yazacağız. Polinomu bir düzenleyelim. X üzeri dördü x karenin karesi diye yazarız. Şurayı da x kare çarpı x diye parçalarız. Şimdi x kare gördüğümüz yere iki x artı bir yazacağız demiştik. iki x artı birin karesi artı üç çarpı iki x artı bir çarpı x artı iki x artı bir artı beş x artı a eksi üç. Kareyi açalım. Birincinin karesi dört x kare artı birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı ikincinin karesi. Şurada hem üçü hem x'i dağıtırsak altı x kare artı üç x. Şurayı düzenleyelim. yedi x artı a eksi iki. Şimdi yine x kareli ifadeler var. Yine iki x artı bir yazacağız. Önce bir toparlayalım. dört x kare, altı x kare daha on x kare. O zaman on çarpı iki x artı bir. Artı şurası on x'te dört x daha on dört x artı a eksi bir. Şimdi artık kalanı eşitleyebiliriz. Dağıtalım. yirmi x artı on artı on dört x artı a eksi bir eşittir bx artı on dört. Burası otuz dört x artı a artı dokuz olacak. Eşitmiş bx artı on dört'e. O zaman x'lerin katsayılarını birbirine eşitlersek otuz dört x bx'e eşitlersek b eşittir otuz dört olur. A artı dokuz on dörde eşit dersek a da buradan beş olur. Bize b eksi a soruluyordu. otuz dört eksi beşten yirmi dokuz olur. Doğru cevap E seçeneği olur.